Tamam. Evet.
هو يظهر كما هو يأخذ قوة من شعب Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan.
Nerede onu da bilmiyorsun. Ya nerede iftar ya?
Recep Tayyip Erdoğan. المقهورين هو الصوت الحر العالمي الصامد، هو يظهر كما هو يأخذ قوة من شعب Recep Tayyip Erdoğan. مصر المظلومين رفيق الغرباء مساكين Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan.
Ben Adil Şan, Halep Bayırbucak Türkmeniyim. Aslında Türk'ük ama kimisi Arap diyor, kimisi Türkmen diyor. Biz öz be öz sizin emminiz oğlu Türk'üz. Biz Gaziantep'te yaşıyorum ben. Yani Türk halkı ve Recep Tayyip Erdoğan sağ olsun bize kucak açtı. Bizimle ekmeğini bölüştü Türk halkı. Yaramıza merhem oldu. Biz de yani ben kendim Adil Şan olarak en azından bir vefa borcumuzu reisi Arap dünyasına Dombra'yı Arapça yaptık. Burada Dombra'nın esas sahibi Aslan Begov'la ben aynı prodüksiyon şirketindeyiz. Osman Nuri Yazıcı'nın. Dedik ne yapalım? Dombra'yı Arapça çevirelim. Dombra'yı Arapça tercüme ettim ve okudum. Bugün de geldik burada klibini çekmeye. Klibini çekmeye geldik. Niye geldik Ahlat'a? Çünkü biliyorsunuz Ahlat Türklüğün doğuşu, Türkiye'nin doğuşu ve Türkiye'nin tapusu Ahlat'tır. Onun için biz böyle bir Anadolu yiğidini, yani Tayyip Erdoğan'ı Anadolu'nun bağrından, yani ilk Türkiye'nin ilk temelinin atıldığı Ahlat'tan, Kutlu şehir Ahlat'tan, Kubbetül İslam'dan Arap dünyasına Bu mesajı verelim dedik. Yani Tayyip Erdoğan anlatalım dedik. Çünkü biz malum Suriye'deki olayları biliyorsunuz. 3-4 milyon mülteci Suriye'den buraya geldi. Arap dünyasındaki karışkanlığı biliyorsunuz. Keza şey durumunu, Katar durumunu biliyorsunuz. Biz de dedik ki ne yapalım ne yapalım. En azından ben bir Bayırbucaklı Türkmen olarak reise vefa borcumuzu Suriye Türkmenleri adına vefa borcumu en azından reisi Arapça Arap dünyasını anlatayım istedim ve onu da bu şekilde buradan gelip çekmek istedim. Sağ olsun Ahlat Kaymakamımız, Ahlat Belediye Başkanımız sağ olsunlar bize destek oldular, bizi davet ettiler. Onlara teşekkür ederim buradan. Biz de güzel bir klip çekelim dedik. Klibimiz 2 gündür çekimi devam ediyor. Yarın inşallah bitiririz biz klibin çekimini. Birkaç güne kadar inşallah klibimiz hazır olacak.
Tamamdır.